Ünlü oyuncu Pınar Deniz on bir yaş büyük sevgilisiyle yakalandı. Dizi aşkı gerçek oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Aşkın Kıyameti adlı dizide birlikte rol aldıktan sonra sürpriz bir şekilde aşk yaşamaya başlayan Pınar Deniz ve Yiğit Kirazcı, artık magazinden kaçmıyor. İkili, önceki gün samimi bir şekilde görüntülendi. Ekranların güzel ve başarılı oyuncusu Pınar Deniz, önceki gün kendisi gibi oyuncu olan sevgilisi Yiğit Kirazcı ile birlikte Zorlu Alışveriş Merkezi'nde görüntülendi. Akşam saatlerinde alışverişe çıkan iki sevgili el ele objektiflere poz verdi. Oldukça neşeli ve keyifli halleri ile dikkat çeken iki sevgili, alışveriş turu sonrasında da baş başa akşam yemeği yediler. Yiğit Kirazcı, geçtiğimiz günlerde sevgilisi Pınar Deniz'le eğlenceli bir karesini Instagram hesabının hikaye bölümünden paylaşmıştı. Kendisinden on bir yaş büyük sevgilisinin bu hareketine kayıtsız kalmayan yirmi yedi yaşındaki güzel oyuncu ise aynı kareyi takipçilerinin beğenisine sunmuştu. Pınar Deniz, Kanal D'nin sevilen dizisi Yargı'da Ceylin'i canlandırıyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.